Seni keser miyim? <laughs> O ne lan? Bakın sadece üstüne atlayacağım ve ölecek. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Helcurt iki gözümün çiçeğinin banı kalktı. Bakımı daha doğrusu. Sezonun başında bir kaldırdılar Hero'yu. Daha o günden bugüne daha yeni geldi. Evet, şaşırdığınız farkındayım. Mid'de <laughs> oynuyorum. İşgüzarlık yaptı yine Roger. Ah be. Aa, base atıyor lan. Lan base atıyor bu. Lan dayı. Ben sana ödetirim ama bunu. Banı kalktı. Neden banlandığında şey, neden kaldırıldığında söyleyeyim. Sezonun başında bana denk geldi bu. Üstüme atladığı zaman ben görmüyordum bunu. Görünmüyordu. Bir hata mı ne vardı? Ha, atarsın. Ah, flash'ını da aldım. Flash'ını da aldım. Sen bekle, ben seni keseceğim. Sen dert etme. Bakalım. Maçın durumu ne olacak? Vexana bizi kışkırttı arkadaşlar. Vexana bizim üstümüzde base attı. Tamam kanka. Tamam sensin. Ama ben sana ödeteceğim bunu. Merak etme. Alınmamış bir hesabımız var hala Vexana'yla. Yaklaşsana biraz. Ne oldu lan? Ne oldu? E, öldün. Hadi bay bay. Bay bay. Senin işin bitti. Ultimi de açtım. O midde oynamam biraz daha benim için iyi oldu. Hızlı hızlı gank atarım. Vallahi sağa giderim, sola giderim. Şu an olduğu gibi mesela. Yani biraz yukarıdan aşağı doğru çekebilirdim ama kule altı arkadaşlar. Risk atmaya gerek yok. yedi denizle başlayacaktım ama canavar avcısının eksikliğini hissetmeye başladım. Ki ben zaten her zaman ilk önce canavar avcısıyla başlarım. YENİLENEN AMBLEM sisteminde yedi deniz belki iş yapar gibisinden diye düşündüm. Ha, o sırada da şeyleri paylaşacağım zaten. Ablem dizilimini, dizilimini. Ya maçın başında paylaş, paylaşırım. Ya da ekrana veririm, veririm. Orada da görmüş olursunuz.
Şimdilik böyle. Büyülü öfke girdim. Adamların üstüne atlar atlamaz yok edeceğim. Oynayacaksak gir. Ama ben şunu atlamayı tercih ederim. Çok güzel ya. Çok güzel oynadın. Helal olsun sana. Helal olsun be sana. Yemin ediyorum var ya, tank gibi tank. Daha bizim mavimiz çıkmış arkadaşlar. Mavimizi unuttuk. Hemen alalım. Bizim bu ha. <laughs> Ne güzel ya. Helcurt'u çok özledim ya. Vallahi oynamıyoruz. Sezonu da böyle Helcurt'la kapatırız herhalde. Şimdi farmımı alayım. Üste bir gank atarız. Ah ah. Ben giderim ki. Sen şöyle biraz hasar ye. Ya çocuk sen beni kesemezsin. Defol git ya. Mino yanımda ama oynamayız be Mino. Ben şu farmı alayım. Sen ne yapıyorsun oğlum? Değdi mi? Öldün. Ha bu arada Saber de değişmiş. Bakın gördüğünüz gibi ultisini daha yavaş atıyor. Kimse kızmasın. Gerçekten iyi olmuş. Canavar avcısı alacağım ya. Hareket hızımız olsun. Ama ne olursa olsun şimdi ablem, YENİLENEN AMBLEM sisteminde gerçekten Saber güçlü. Oynamaya bilen, amblemin dizilimini iyi yapan kişiler ağlatır. Adam nerede biliyor musunuz? Adam tam şurada. Evet be kardeşim be, bir kere de yanılt be. Ultiyi neden bastım? Geldi mi görmesin diye. Hızlanmak için. Şimdi ya bu çocuk kafayı taktı bize. Lan lan lan, yanlış anda atladım. Yanlış yanlış yanlış. Kaç kaç. Güzel kurtardım. Bunu kesebilir miyim acaba? Base atıyormuş ya. Sonradan gördüm. O midde olmam ne kadar işe yaradı ya. Acaba hep midde mi oynasam? Sen ne yapıyorsun? Aga sustur yedi be. Bir dakika ultim geliyor. sekiz saniye yedi saniye. Biraz bekle. Birazcık bekle kanka. Birazcık bekle canım benim. Ya taşla keserim diye düşündüm. Neyse Leslie halletti onu. Sen ölür müsün peki? Yok. Saber de tank ulti atıyor. Aslan kardeşim. Ben base'e gideyim bir. Canını doldurayım. Aslında bu midde oynama olayı tamamen Roger'ın yüzünden oldu da. Bayağı da iyi oldu gibi.
Keyiflendim yav. Uzak kaldı. Yetişemem herhalde de. En azından asist alayım. Yetişirmişim aslında ya. Birazcık bekleseymişim. Bundan çalardım bunu. Neyse. İyi tarafıma denk geldin. Sen de kill al. Sen de kasıl. Vexana yokken free kule alalım. Biliyorsunuz mid kulesini almak önemli. Neden? Görüşünüz olur. Hakim olursunuz oyuna. Ha, bunu kesebilir miyim? Nereden anladın lan? Görüş mü verdim acaba? Emin değilim. Neyse biz ufak ormanlara dönelim. Vexana geleceğim senin için. Uzakta galiba gitti değil mi? Taşı da boşa attık ya. Ben o köşede bekliyor gibi düşündüm ama yok. Korkunç silahla devam. Atlantis kargasını yapmama gerek yok. Neden? Karşıda zaten bir tane tank var. Onun için de değmez. Redim çıkmış arkadaşlar. Redim alayım. <laughs> Saber gelirse öldü bu arada. Ah be kanka. Öldün be kanka. Oha! Eğer kimse vurmadıysa bu hasar güzel bir hasardı. Çünkü dikenlerimi vurmadım. Güzel, ona da güzel hasar vurduk. Dikenlerimi atmadım. Zaten atmadan öldü. Büyülü öfkenin öfkesi beni benden aldı. Sorun değil, sende kalsın. Ultimi on beş saniye. Aslında bir oyun yapar mıyız? Gel biraz daha. Olmadı baba. Tigreal bütün oyunumuzu bozdu. Adamı kesecektik. Tigreal yüzünden kesemedik arkadaşlar. Ama sen öldün. Garanti olsun diye taşıma attım. Atmaya gerek var mıydı? Belki yoktu ama ben garantiyi severim arkadaşlar. Vexana aşağıda, Tigreal mid koridorunda. Ne yapıyorsa. Lan seni de kesemiyoruz var ya. Atlantis kargasını çıksam mı ki acaba? Ya sırf senin için de çıkmam ya. <laughs> Saber kill almış galiba. Görmedim. O da ona yazıyor.
Ah, görüş verdim. He, yanlış oynadım. Boşu boşuna öldüm ya. Ağlayacağım şimdi ya. Midas'la devam edeceğim burada. Midas'ın kalkanına ihtiyacım var. Ne kadar önde olmak olduğunuzun bir önemi yok. Birkaç kill verdiğiniz zaman zaten onlar öne geçmiş oluyor. Bu yüzden Midas'ın kalkanının kalkanı beni koruyacak. Neyden? Her şeyden. Martis'e harcadılar orada. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bu maçı taşıyacağız. Blues duruyor mu? Yok. Be kankam. Öldün be kanka. Lan ultiye de gerek yokmuş aslında. <laughs> Adamın üstüne atlamamız yetiyor. Sadece üstüne atlıyorum bak. Hemen Lord'u alalım. Roger gel bir işe yara canım benim. Hemen hızlı hızlı keselim şu Lord'u. Sabercik yokken. Güzel. Tabi base atma, tamam mı? Abim. Base atma abim ya. Beni kudurtmayın ya. Redim çıkmış. Redimi alayım öyle geleceğim. O sırada ultim de gelir zaten. Keyifli keyifli kill almaya devam ederiz. Ne? Arkadaşlar bayramlaşmaya gideceğimişiz. Bu yüzden bu oyunun hemen bitmesi gerekiyor. Of ya, ben dedim ya bitmesi gerekiyor diye. Uzar şimdi. Vallahi uzar. Lan lan. Korka gelmişim. Tigreal bastı görünmezliği, koşuyor üstümüze. Ay şimdi başlayacağım senin ultine Vexana. Ne yapacağız? Öldün. Abi biraz daha bekleseymişim Vexana'yı da kesermişim. Seni keser miyim? <gasps> O ne lan? Anam kaçamadım. Kaçamadım ya. Midas bitti. Umutsuza döneceğim. Büyük öfkenin hasarını gördünüz mü arkadaşlar?
İşte bundan bahsediyorum. Yenilenen amblem sisteminde sizin yaptığınız, düşündüğünüz, uyguladığınız her şey size artı olarak geri dönecek. Rakibinizin bir sıfır önüne geçmiş olacaksınız. Bu iyi bir şey. Bak geçen sefer beni ilk çıkan amblem sistemine dahil ettiler. Ben önerilerimi, görüşlerimi, her şeyi paylaştım. Sadece tek bir şey söyledim. Dedim ki ya siz bunu getireceksiniz ama sadece savaşçılar savaşçı ürünüyle, suikastçılar suikastçı ürünüyle, nişancılar nişancı ürünüyle, büyücüler zaten büyücü ürünüyle girsin manasında yazdım. Lakin öyle bir şey olmadı. Sen nereden çıktın oğlum ya? Burada niye pusuyorsun? Defol git. Ve hani bu biraz hani savaş mesela Dyrroth'un aa iyi dojladı. Güzel dojladı. Mesela savaşçı birinin de ormanda oynaması gerekiyorsa e, pençe girenin suikastçı amblemi çıkması daha manidar olur gibisinden böyle şeyler yazdım. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya, onay görmedi galiba. Beğenilmedi. Saçma da gelmiş olabilir. Lan tam da böyle birinci skillini attık. Atmasına oturdum. Belki benim söylediğim de çok manidar, yani makul değil belki de. Sadece bir fikir. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz veyahut da değilseniz yorumlarda belirtin. Ve tam bu arada kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için gerçekten önemli. Yakında TikTok'ta da kısa kesitler paylaşacağım. Güzel anları. Lan oğlum konuşmaya daldık. Adamı görmedim gerçekten. Neyse ben gidip mavimi alayım bari. Yakında orada da paylaşmaya başlayacağım kısa kesitler. Linki paylaşırım yakın bir zamanda. Eğer dilerseniz, takip etmek isterseniz buyurun arkadaşlar, buyurun edin. Başımın gözümün üstünde yeriniz var. Bunu sakın unutmayın. Ya bu oyun bitecek de. Aa yemedi tek. Ah şu Midas'ın var ya, canına kurban ya. Beni kurtarıyorsun her seferinde canım benim. Canım çiçeğim, peteğim, balım, böceğim. Ultim geliyor aslında. Bir oyun yapar mıyız?
Anam lan niye böyle oldu bu? Sabere bak. Arkadaşlar. Oğlum bir yazamadım dur. Yazamıyorum arkadaşlar. Bitirin şu maçı. Yani dedim ya. Gitmem lazım, çıkmam lazım. Bu yüzden. Oğlum o ne yaptı lan öyle? Kör oldum arkadaşlar. Yani niye ulti <laughs> atıyorsun ki? <laughs> Ne gerek var kardeşim? Düz vuruş atsa zaten ölecek çocuk. Eli ayağına dolaştı. Yani neyini toplansan oğlum? Sen adamı alamıyorsun. Killini alamıyorsun orada. Toplan atıyorsun. Aga öldün be. Öldün agam be. Sen ölür müsün peki? Bu iyi güzel hasar ha. Ah. Çok az bir canı kalmış kalıyor olabilirdi aslında. Yani ölmezdi. Yeniden doğması var zaten. Ah kısa kaldı bu da. Taş da boşa gitti. Ultiye otuz saniye. Ne güzel oyun. Red de gitti. Roger gerçekten çok bir işe yarıyormuş gibi Red'e de aldı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne diyeyim. Lord çıkıyor. Lord çıkıyorken birini çıkartmak ne kadar iyi olur. Güzel. Sustur yedi Tigreal. Beni tutması kötü oldu onun için. Şöyle oynasam ne olur ki? Çok kötü şeyler olurmuş arkadaşlar. Oğlum Lord gitti. Geliyorum ya. Çok güzel be. Harika. Harika. Şuradan biraz yük doldurayım. Bakın sadece üstüne atlayacağım ve ölecek. İşte bu kadar basit. Bitireceğiz kankam, tamam mı ya? Şuradan biraz yük doldurayım. Doldur doldur doldur. Bunu keseceğim. Anam minyon gelmemiş. Lan oğlum ölmedi bu. Kaldım ortada arkadaşlar. Öldüm ya. Oyun da bitti zaten. Neyse güzel maçtı. Kötü değildi. M V P aldım. on sekiz kill.
Sezon da bitiyor zaten. Bitti. Güzel, on sıfırla M P almışım. Arkadaşlar hasar tablosunu göstereceğim. Siz de o sırada kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Ve yüzde otuz da hasar vermişim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.